Bugün Barcelona'daki 3. günüm. Sıra tam bana geldi. Başka kadın geldi. Özel randevusu varmış onun. Hayret. Nasıl benim başıma bu geldi? <laughs> Çok gürültülüler. Sarı bir şey yedim. <laughs> Umarım zehirlenmem. Hiç böyle dememem lazım. Bendeki bu şanssızlıkla. <laughs> İspanya market videosu gelmeyecek. Hayranlarım duyun. Hep böyle etrafımdaki seslere bakarak yürüyorum. Yılan çıkacak diye. Buenos dias. Bugün Barcelona'daki 3. günüm. Ama bugün yalnızım. Çünkü Aybüke bu sabah Roma'ya gitti. Yani umarım gitmiştir. <laughs> Bugün yalnız gezeceğim. Kafamda şu an çok bir plan yok. Ciutadella Parkı'nda çok gürültülüler. Ciutadella Parkı'nda kahvaltı yapmayı düşünüyorum. Marketten bir şeyler alıp. Sonra bakacağım artık. Benim gece internetim bitmişti. Şu an internetim yok. O aklıma geldi. Bir Vodafone bulup internet paketi yükletmem gerekiyor. Çıkmadan konumuna bakardım. Unuttum, şu an aklıma geldi. Umarım karşıma çıkar. Yani ne kadar zor olabilir ki bir Vodafone bulmak, değil mi? Hiç böyle dememem lazım. Bendeki bu şanssızlıkla. <laughs> Bir bakarsın ki <laughs> Vodafone bütün şubelerini kapatmış Barcelona'da. Olur mu olur yani bu şansla. Okey. Şimdi bir Vodafone bulacağım önce. İnternet paketi yapacağım. Ondan sonra kahvaltı yapmak için markete gideceğim. Kahvaltılık şeyler alacağım. Daha sonra parka gideceğim. Sonra da bir şeyler planlayabilirim oradayken. Nos vemos. İşimi tam 50 dakikada hallettim. Yani sim kartıma bir 10 euro yükleyeceğim. <laughs> 50 dakika nasıl sürebilir? <laughs> Çok sıra vardı. Sıra tam bana geldi. Başka kadın geldi. Özel randevusu varmış onun. Ona öncelik varmış. Tabii ki tam sıra bana gelince olur bu. Neyse, sonunda internetim var artık. Hallettik. Bu.
Okey, saat 12'yi geçti. Hala kahvaltı yapamadım. Markete gidiyorum artık. Sırada beklerken Montjuïc'e gitmeye karar verdim. 3 euroymuş gençlere. Eski tarihi bir yer. Merak ettim. Buradayken gitme fırsatım olmadı. Marketi de biraz çekerim izin verirlerse. Market videosu çekmek istiyorum aslında. Market videosu çekmek istiyorum aslında ama YouTuber'larda görüyorum. İzin vermiyorlar. Güvenlik görevlileri gelip çekemezsiniz falan diyorlarmış, çekmeyin diyorlarmış. O yüzden hiç o topa girmek istemedim. Market videosu çekemeyeceğim. İspanya market videosu gelmeyecek. Hayranlarım duyun. Şimdi biraz çekebilirim ama. Bu meydanın adı Urquinaona. Telaffuzunu çok zor <laughs> öğrendim. Bir metro durağı da var hatta burada. Üçgen şeklinde bir meydan. Marketten yiyeceklerimi aldım. Şimdi parka gidiyorum. Yine arktan geçiyorum. Bu arkın sonunda park başlıyor.
Birazdan şuraya gideceğim. Tam şurada. İspanya'daki parkların bütün yolları böyle toprak oluyor. Bu benim hoşuma giden bir şey. Çünkü insanlar buraya şehirden uzaklaşmak için, biraz doğada vakit geçirmek için geliyor. Ama kilit taş üstünde yürürse ne anlamı olacak onun? Türkiye'de hep kilit taş üstünde yürüyoruz parklara gidip. Hey. Hola. Hola.
Artık parktan çıkıyorum. Castle'a gideceğim. Montjuic Kalesi'ne gideceğim. Bir saat gösteriyor haritada. Umarım bir saat sürmez oraya gitmem. Aktarma yapacağım, otobüs değiştireceğim. Parkın karşısında H16 otobüsü geçiyor. Onunla Plaza Espanya'ya gideceğim. Oradan da 160 ya da 150 olan otobüse bineceğim. O da kalenin hemen yanına götürecek beni. Otobüsten şimdi indim. Kaleye ulaştım.
Kaleden çıktım. Güzeldi, beğendim. Şimdi buranın yakınlarında bir 20 dakika yürüme mesafesinde botanik bahçe var. Oraya gitmemiştim. Fotoğraflarını görmüştüm hatta Türkiye'deyken. Biz buraya niye gitmedik diye <laughs> arkadaşıma atmıştım. Şimdi oraya gitmeye karar verdim. Botanik bahçeye gidiyorum. Şarjım da çok az. Umarım çekebilirim bir şeyler. Burada açık hava film günleri oluyor. Gelmek isterdim. Hatta gelsem mi bugün, saatine bir bakayım, belki gelirim. Botanik bahçeye geldim. Girişte 1.70 ödedim 29 yaşından küçük olduğum için. Orada yazanı almadı aslında. Normalde tam 5 euro indirimli, 29 yaş altına indirimli 2,5 euro yazıyordu. Ama benden 1.70 euro aldı. Orada yazan tarifeye bir indirim gelmiş. Hayret. Nasıl benim başıma bu geldi? <laughs> Böyle bahçeye girdim bakalım. Erikler dökülmüş buraya. Erik mi artık bilmiyorum da yani nasıl bir meyve bu. Bölge bölge ülkelere ayrılmış. Şu an ben Avustralya kısmındayım. Her bölgeye gideceğim bakalım. Bu taraf Avustralya. Bu taraf Güney Afrika. Bu alanda Kaliforniya'nın bitki örtüsü için ayrılmış. Bu kısım Doğu Akdeniz iklimi. Burada Batı Akdeniz iklimi başladı. Burada bir arı oteli varmış. Keşke yalnız gelmeseydim diyorum. Çünkü bildiğin jungle'dayım. Yalnızım ve ben böyle ormanlık alanda bir yerden yılan çıkacak diye aşırı korkarım. Hep böyle etrafımdaki seslere bakarak yürüyorum. Yılan çıkacak diye. Haritada çeşitli sergiler görünüyor. Şimdi onlara gidiyorum. Botanik Enstitüsü, sergi salonu ve Salvador odasına gideceğim. Ay bunlar ne? Yemek istiyorum. <laughs> Yesem ölür müyüm? <laughs> Burası. Sergi odasında ne sergisi var şu an bilmiyorum. Bakacağız. Kapalı. <laughs> Neyse, bonsai koleksiyonu varmış. Umarım o açıktır. Onu görürüm. Bu kısımda da Kuzey Afrika'yı görüyoruz. Ve son bölge Kanarya Adaları.
Şunlar çok ilginç geldi. Ay çok güzelmiş bu. Ben en çok Kanarya Adaları bölümünü beğendim. Siz en çok hangi bölgeyi beğendiniz? Yorumları bırakırsanız sevinirim. Bu arada ben az önce sarı bir şey yedim. <laughs> Dayanamadım. Sarı bir tane erik gibi bir şey vardı. Tadına bakmak istedim. <laughs> Çok kötüydü tadı. Çok acı bir şeydi. Umarım zehirlenmem. Botanik bahçeden çıkış yaptım. Neden diğer yerleri gezemedim, kapalı olduklarını sordum. Bonsai koleksiyonu <laughs> sadece hafta sonuymuş. Sergiler de salıdan pazara kadarmış. Bugün sadece bahçe açıkmış. Tabii pazartesi günü bugün. O yüzden oraları gezemedim ama bahçe keyifliydi ve o yüzden benden 1,70 aldı. 1 euro 70 sent aldılar. Diğer yerler açık olsaydı 2,5 olurdu burası. Ben de niye azaldı diyorum. Neyse yine de beğendim burayı. Botanik bahçeden sonra hostele geçtim. Sırt çantam oradaydı. Onu aldım. Biraz telefonumu şarj ettim. Şimdi katedrale geldim. Biraz daha vaktim var ve o vaktimi katedrali izleyerek geçirmek istedim. Bu gezimin de sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sizin seyahatiniz hakkında bir fikir vermiştir bu vloglar. Bu üçüncü partla Barcelona gezimi tamamlamış olduk. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz.